Trabzon İl Başkanı doğru söylüyor. Rehin alınmış bir Recep Tayyip Erdoğan var.
Aynen.
Rehin alınmış.
Evet, evet.
Bak, Milliyetçi Hareket Partisi tarafından rehin alınmış. Yoksa Süleyman Soylu'yu beş dakika tutmazdı. Ama bir gerçek var ki çok sevdiği damadını bile, yani ailenin bir ferdini bile harcamak zorunda kalan Recep Tayyip Erdoğan, Süleyman Soylu'yu harcayamıyor. Neden? Arkasında Devlet Bahçeli var diye. Koalisyon bozulur diye. İktidardan düşeriz diye.
Evet.
Erken seçime gideriz diye korkuyor. Neden korkuyor? Şu anda erken genel seçime gitse iktidarını kaybedecek.
Hayır.
Ondan korkuyor.
Evet.
Yani sıkışmış, M H P'nin esiri haline gelmiş. O Trabzon İl Başkanı'nı tebrik etmek lazım. E, milliyetçilik açısından da inanmasa da, hani bir zamanlar diyordu ya ben alırım böyle milliyetçiliği ayaklar altına falan. Birbirlerine söylemedikleri laf kalmamıştı.
Evet.
Yani iki, ikisinin arasındaki a, lafları bir başkası birbirine söyleseydi herhalde bir daha asla birbirinin yüzüne bakmazdı diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Yani ben o sözleri söylemekten bir insan olarak hicap duyarım yani. Bir milletvekili olarak hicap duyarım. Ama şunu söylüyorum.
En söylenebiliri seni yüce divana göndermezsem şerefsizim, namussuzum dedi yani bu kadar.
Yani, yani evet. Şimdi bunların hepsini unuttular.
<laughs>
Şimdi bir aradalar. Ne için bir aradalar? E, menfaat var ortada. O menfaat nedir? İşte kamu bankaları mesela reklama yandaş medyaya şey veriyor. E, televizyonlarına reklam veriyor. Bir bakıyoruz birinci sırada Bengü Türk T V var.
Hiç nasıl <laughs> belli değil.
Yani izleniyor mu izlenmiyor mu bilmiyorum. Ama altı yüz altı bin beş yüz on dokuz saniye Ziraat Bankası, Vakıfbank, Halk Bankası ve diğer bankalar, kamu bankaları en büyük reklamı altı yüz altı bin beş yüz on dokuz saniyeyle Bengü Türk'e veriyor.
Reklam veriyor.
Peki burada ben bakıyorum. İktidarı en çok savunan e, televizyonlardan biri, en uç televizyonlardan biri Akit T V mesela. Akit T V'ye kaç e, dakika veriyor diye bakıyorum. Kaç e, bin dakika diye veriyor bakıyorum. Onu söylüyorum. yüz elli bir bin beş yüz yetmiş sekiz. Yani onun altıda biri kadar veriyor.
Evet.
E, peki N T V'ye ne kadar veriyor? yüz altı bin dokuz yüz yedi saniye veriyor.
Daha da
Yani şimdi Ama Habertürk'e ne kadar veriyor?
De,
iki bin iki yüz altmış dakika veriyor.
ha, Halk T V'ye ne kadar veriyor?
Sıfır.
<laughs> Evet.
Halk T V'ye sıfır, Fox T V'ye sıfır, Tele bire sıfır, K R T'ye sıfır, T V beşe sıfır.
Sıfır, evet. Evet. Evet.
Şimdi arkadaş bütün neredeyse televizyonların toplamı kadar reklamı Bengü Türk'e veriyor. Neden? Çünkü Devlet Bahçeli öyle istiyor. Gazetelere verdikleri sütun santim ilanlara bakıyoruz şeyin. Halk Bankası'nın, Ziraat Bankası'nın, Vakıf Bank'ın, diğer kamu bankalarının. Türk Gün diye bir gazete var.
Evet.
Rastlamazsın bile belki bayide. kırk üç bin yüz iki sütun santim. kırk üç bin yüz iki sütun santim. Sabah gazetesine kırk iki bin sütun santim.
Sütun santim, evet.
Hürriyet gibi bir dönemlerin çok önemli Türk basının amirali olan gazeteye on üç bin üç sütun santim.
Amiral gemisi. Evet.
Yani dörtte biri kadar veriyor bankalar. Türk Gün'e dört veriyor, Hürriyet'e bir veriyor. Yeni Akit'e ne veriyor? Onların çok altında veriyor. Bir bile vermiyor. Cumhuriyet'e sıfır veriyor. Sıfır ilan. Karar'a, Yeni Çağ'a, Korkusuz'a, Milli Gazete'ye. Bak Milli Gazete üstelik Erbakan Hoca'nın mirası bir gazete. Sıfır ilan.
Mirası, evet. Evet.
Bir güne, Evrensel'e, Yeni Asya'ya, Yeni Mesaj'a sıfır liralık ilan veriyor bu bankalar, kamu bankaları.
Evet. Evet.
Şimdi burada bal tutan parmağını yalar derler. Bunlar parmak falan bırak. Elleri yemişler, dirseklere kadar yiyorlar. Yani böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir mantık olabilir mi? Türk Gün Gazetesi'ni Allah aşkına kim okuyor? Hani Hürriyet hiç olmazsa e, bilinen bir gazete. O Türk Gün Gazetesi Hürriyet'in dört katı banka ilanı alıyor. Şimdi iktidardan besleniyorlar.
Evet.
O yüzden e, Recep Tayyip Erdoğan tamamen burada da teslim olmuş vaziyette. M H P'nin bütün yandaş e, kanallarına ve gazetelerine destek veriyor. Artı onların bütün işlerine destek veriyor. Artı onların bütün atamalarını yapıyor. Yani iktidar ortağı ama muhalefet gibi duruyor.
Re- resmiyette güya yok ama fiiliyatta tabii kadrolar.
Yani yok, var. Yani iç içe geçtiler ama e, biraz önce söyledim ya, e, nasıl diyeyim, musluğun tutan el Devlet Bahçeli'nin eli.
Evet.
İster açıyor, ister kapatıyor. İstediği kadar su veriyor Recep Tayyip Erdoğan'a.
Ya da ayar veriyor Recep Tayyip Erdoğan'a. Şimdi bu aslında Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kitlelerinde de, oy verenlerinde de büyük bir rahatsızlığa yol açıyor. Yani teslim olmuş bir Recep Tayyip Erdoğan var.
Evet.
Süleyman Soylu'ya da teslim olmuş bir Recep Tayyip Erdoğan var. Devlet Bahçeli'ye de teslim olmuş bir Recep Tayyip Erdoğan var görüntüde. Hanım öyle, öyle olmadığını söylüyorsa bunun aksini kendileri kanıtlar. Ben öyle düşünüyorum.